Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilave maceraya girip bitiriyoruz arkadaşlar. İlave macerayı biraz geç oldu. Çarşamba günü paylaşıldı. Ama ben pazar günü paylaşıyorum maalesef. Çünkü şövalye zorluk seviyesinde paylaşımlar yaptım. O yüzden biraz uzadı gitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilave macera biraz zor olabilir yani. Çünkü geçen haftaya göre zor belli. Karolarında sıkıntı yok. Karoları çok kolay. Mesela şu an sol taraftan gittiğimiz, yani Ikaris'i almamız gereken yoldayız. Burada savaş ya da sıvış karosu var. Ne demek oluyor? 12 saniye arayla 4 saniyelik bir durdurulmazlık açıyor arkadaşlar. O durdurulmazlık, eğer biz uzaktaysak muhafızdan, o durdurulmazlığı biz üzerimize alıyoruz. Eğer dibindeysek durdurulmazlığı o alıyor. Ama biz mesela sendeletme yapan bir hero ile girersek buraya veya etkisiz bırakma yapan bir hero ile girersek, yani mistiklerle, o zaman bunu biz şey yapabiliriz, etkisiz bırakabiliriz. Zaten çok sıkıntılı bir karo değil. Kesinlikle değil arkadaşlar. O karodan çok rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz. Doktor durumu olanlar bu yolda sıkıntı çekmeyecektir. Hatta diğer yollarda da sıkıntı çekmeyecektir ama orta yolda kullanmanız gereken karakter bence Üstün Sembiyot'tu. Üstün Sembiyot'u oradaki, yani mistik alacaksanız orada Üstün Sembiyot alacaksınız. İkinci bir karakter orada Korg vardı. Korg'a Omega veya enerji hasarı veren karakterler alacaksınız. Enerji hasarı kim olabilir? Mesela burada Korg'a şey de olur. Doktor Doom da oluyor da. Ama büyük olasılıkla orada Omega ve Havok daha çok iş yapacaktır. Ondan sonra gelen Terrax'a kesinlikle ve kesinlikle Hulk Gladiator veya Namor çok iyi gider. Ben Namor'la gittim. Bu yolların hepsini paylaşmayacağım. Çünkü arkadaşlar çok uzun oldu. Gerçekten çok uzun oldu. Hele orta yolda rahat bir 15 dakika dövüştüm yani. O yüzden onu sadece tek yol paylaşacağım. Bu yolu paylaşacağım. Ikaris'in olduğu yol arkadaşlar. Burada da <clears throat> Mojo'muz var. Mojo biraz sıkıntılı bir karakter olabilir. Alev Adam şeydeydi. Alev Adam savaştaydı. Arch o da ittifak macerasındaydı. O yüzden buraya Yeni karakterim, yeni R5'lerimden birisi Void'le girdim. Void'le oynamasını bilmiyorum ama L1 ata ata karşı tarafı bayağı bir götürdüm. Burada <clears throat> tekte alamadım ama Doktor Doom'la hallettik arkadaşlar. Şimdi Annihilus burada boss olarak sıkıntılı bir karakter. Yollar gerçekten kolay arkadaşlar. Sersi tarafındaki yol mesela, o yolda felaket karosu var. Bu yolda savaş savaşı var. Orta yolda heroların canı fazla. Yani dikkat etmeniz gereken şey karolar. Karolardan felaket karosu biraz sıkıntı yaşatabilir ama sakin oynarsanız onun da sıkıntısını yaşamayacaksınız arkadaşlar. Burada bozma yedim. Bozma yedikten sonra gidelim. Ama bayağı canını aldığımız için hiç sıkıntı yok. Geri baştan oynamak istemedim. Çünkü vakit değerli, her zaman bununla uğraşamıyorum maalesef. Girdiğim zaman arenaya girip arenayı hallediyorum. Maceraya girip macerayı hallediyorum. Sürekli aktif gibi gözükebilirim ama aktif değilim yani. <clears throat> Maalesef. Dedik en sağda felaket yolu var arkadaşlar. Felaket yolunda biliyorsunuz kim önce darbeye vurursa karşı tarafa bozma veriyor. Eğer bozmanın süresi biterse bize geçiyor arkadaşlar. O süreyi takip edip karşı tarafa yine tekrardan darbe vurmamız gerekiyor. Biraz <laughs> adaletsiz bir karo ama olsun. Yani niye bizim üstümüze geçiyor değil mi? Ama geçmemesi lazımken geçiyor işte. Öyle geçtikten sonra ne yapıyoruz? Karşı tarafa o zamanlayıcı alıp sakin olup karşı tarafa vurup bozmayı tekrardan karşı tarafa geçirmemiz lazım. Oradaki felaket karosu bu arkadaşlar. Orta yolda canlar çok fazla. 400K'nın üzerinde. Ama Annihilus orada mesela 120K canı vardı yanlış hatırlamıyorsam. 120K canı vardı. Orta yoldan giderseniz Annihilus'un canı düşüyor. Ama sağdan soldan Sersi ve Ikaris'in yollarından giderseniz Annihilus 400K'lık canı var arkadaşlar. Yollarda mistik karakterler önemli dedik. Ben orta yolda üstün sembiyotu kullandım. Çünkü öndeki kozmik sıkıntılıydı. Doktor Doom'la bir kere girdim. Baktım hemen L2'yi yiyince üzerime bayağı bir yakma verdi ve beni mahvetti. Ama orada üstün sembiyotla girince gerçekten çok rahat akıp gitti. Evet, Annihilus'a geldik arkadaşlar. Annihilus <laughs> yani tekte alınması çok zor bir karakter. Size tavsiyem biraz siper de yaptırmaz zaten. Aslında siper yaparsanız, siper yaparak başlarsanız çok güzel. Bakın ben burada siper yaparak başlamışım.
Ama şöyle bir şey var. Annihilus'u dövmek için bir geri atılıyorsunuz. Ondan sonra hafif yapıp arkadaşlar onu alabiliyorsunuz. Genelde bu yöntemi kullanıyorlar ama ben her zaman yapamıyorum. Çünkü atıldığında bazen durdurmaz oluyor. O yüzden sıkıntı yaşayabiliyorum. Bakın zaten çok kötü bir başlangıç yapmışım. Ve bozmayı da yemişim. Bakın bozma yerken bir de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Mesela bu bozma nasıl oluyor? Mesela biz savaş sıvış yolundan gelirsek felaket karosu aktif oluyor. Yani felaket karosunu indirmediğimiz için felaket karosu aktif. Eğer felaket karosunun olduğu yerden girersek felaket karosunu iptal ediyoruz. Bu sefer de savaş sıvış karosu aktif konuma geçiyor. Yani dikkat etmemiz gereken şey şu: hangi yoldan gidersek diğer yolun karosunun durduğunun farkında olmamız gerekiyor. Burada felaket karosu duruyordu gördüğünüz gibi. Felaket karosunda bozma yediğiniz zaman sakin olmak çok önemli. Olmazsanız gerçekten direkt bozmadan da gidebilirsiniz. Çünkü bozma sizin üzerinize geçti mi onun canı gitmesinden daha çok gidiyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Ben biraz risk aldım. Sonra risk aldıktan sonra Doom döngüsünü devam ettirdim arkadaşlar. Nasıl risk aldım? Yani köşeye sıkıştırdıktan sonra ağır saldırı ağır saldırı yaptım. Genelde güç barı dolduğunda bakın vuruyorum burada, bir daha vuruyorum, bir daha vuruyorum. Güç barı dolduğunda çok riskli bir durumdur bu. Çünkü ayağa kalktığında güç barından yani özel saldırı atabilir. Sizi knockout edebilir. Zaten %11 canım var gördüğünüz gibi. Dikkat edilmesi gereken bir durum. Ama risk almak zorundaydım. Çünkü <laughs> yani bozma da üzerime geçse direkt beni knockout edebilirdi. Çok zor değil ama bakın arkadaşlar 400k canı var. Kendisi de Annihilus ama gerçekten çok zor değil. Bence alınabilir rahat bir şekilde. Üstün Sembiyot'ta da burada rahat edersiniz. Üstün Sembiyot'ta daha kolay bile alabilirsiniz L3'ü attıktan sonra. Evet, ödülleri de aldık. %100 yaptık arkadaşlar. Hemen geçip kristal açımına geçelim. Yani <laughs> 6 yıldız açtım. Ama güzel bir 6 yıldız mı? Gelin siz karar verin. İlk başta tabii ki şuradan belki olur da bir şans eseri Herkül gelir mi diye. Bunu gece oynadım arkadaşlar. Yani 13'ü 14'e bağlayan gece. Şurada bir kaysa Hulk gelecek. Yine kopyalanacak ama olsun, Hulk gelirdi yani. Sorun değildi.
Gece oynadım. Yani vakit olmadığından maalesef her zaman girip oynayamıyorsunuz. Ama bu geçen haftaya göre zordu. Bakalım bu hafta çarşamba nasıl olacak merak ettim. Zor olabilir. Bayağı bir zorlayabilir. Evet, 6 yıldızı da açılımızı yapalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. İnşallah yararlı bir video olmuştur. İnşallah siz de burayı rahat bir şekilde geçersiniz arkadaşlar. Diriltme kullanmadan geçmek önemli tabii ki. Şimdi gelene bakın. Geliyor, geliyor ve geldi. Terrax geldi maalesef. Neyse, hayırlı uğurlu olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.